iyi bilmiyorum Demir abi. Yani ben ister miyim Ayşe'nin mutsuz olmasını? Bilsem söylemez miyim? Eminsin yani değil mi? Mahalleden takılan falan kimse yok Ayşe. Selam. Merhaba. Yok. Yok yok. Yani takıldığı kimse yok. Anlaşıldı. Mahalleden değil ama takılan biri var. Neresi kaldı acaba? Okul. Okuldandır. Sınıfında hiç erkek var mı Ayşe? Onu da bilmiyorum. Ama sınıfta olması şart mı kardeşim? Okulda vardır illa ki. Yok. Okul değil. Benim burnum iyi kokalır. Bunun kokusu çok daha yakından geliyor. Sen ne iş? Ben? Hiç. Yani... ...benim ustanın atölyeden geliyorum. İyi. Çok dolanma ayak altında. Nereye kafayı çevirsem orada bitiyorsun. Dikkat et. Bir daha burada ne mezata katılırım, ne eşime dostum önerdim. Böyle olmaz mı? Durun, durun, Benim vaktim değerli. Ya abi. kusura bakmayın, Emin abi çok dakiktir aslında. Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor kardeşim? Ya abi, Mezat'ın saati geldi. Emin abi hala ortaklarda yok. Hepiniz abi iyi günler. günler. Bir de bana davetiye göndermeyin. Beyler, beyler e, gitmeyin. <laughs> Biz şey yapalım, başlayalım. Başlayalım mı? Başlayalım, buyurun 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 başlayalım. Emin abi bize yetişir, buyurun. Evet tekrar hoş geldiniz. Ee, sizi daha fazla bekletmeden hemen başlayalım isterseniz. İlk ürünümüz... E, çeşmi bülbül. 70 liradan açıyorum. Hangi yıl? E, 80 olması lazım sanırım. <laughs> Affedersiniz. Bakıyorum hemen. Ee, burada yazıyor. 70. 70 beyefendi. Evet buyurun. Var mı artıran? 80 geldi beyefendiden. Hanımefendi 90 dedi. Arkadaki beyefendi 100. 110 beyefendiden geldi. Evet satıyorum. Satıyorum. Sattım. 110 liraya arkadaki beyefendiye tebrik ederim. Sıradaki ürünümüz Sıradaki ürünümüz, Beykoz Kara. Ee, bu ürünümüzü 300 liradan açıyorum. Artışımız 50-50 olacaktır. Buyurun, var mı artan? 350, Siyahlı Beyefendi'den. <laughs> satıyorum. Sattım. 500 lira beyefendi tebrik ederim. Evet, bir Çeşme bülbülü daha. Ee, bu ürünümüzü 60 liradan açıyorum derken <laughs> emin baba geldi. Hemen hemen görevi teslim edeyim. Ya baba elimden geleni yaptım ama Daha günü kurtardım hadi sen misafir neyefendi burası bende. Tekrar hayırlı olsun. İyi günler. Evet efendim, çeşme bülbülü demeydik. Yani bunu da yapmadım demeyeceğim artık. Gördün mü, neler sattım içeride? Gördüm, gördüm. Çok keyifli içmiş ya, bütün kafamı dağıttı. Gelsene bir şeyler içelim. Eee yok, bir şey içmeyeceğim ben, yani içmeyeyim. Anlaşıldı. Teferruatı geçelim diyorsun. E gel bakalım o zaman güzellik, sen niye buradasın? Yani anlat güzellik, gel. <laughs> ateş. Bak, sen benim hayatımdaki en kıymetli şeysin. Ve ben abime katlanıyorsam, inan bir tek senin için katlanıyorum. Haydi bakalım. Yani tam güzel bir şeyler oldu derken... ...Asaf Bey yine yaptı yapacağım. Hayır kendisi olmasa bile ismi yetiyor asabımı bozmaya. Ateş yapma oğlum biliyorum babana kızgınsın ve bunu da anlıyorum ama... ...ona kızıp geleceğini yakmak nedir? Hayatını yakmak nedir? Pardon ama hala geleceğini, hayatını yakmak... ...niye yakıyormuşum ben geleceğimi hayatımı? Ateş bak burası bitirecek seni. Yapma. Tamam ben gel hadi yalıya dön demiyorum ama... Ne diyorsun ona? Hı? Müştemilata mı taşınayım? Ne yapayım? Yazlığa mı saklayacaksın beni? Ne yapacaksın? Yurt dışına mı kaçıracaksın? Vallahi göz göre göre heba olmayacağın her yer olabilir Ateş'cim. Yeter ki sen buradan kurtar kendini. Yeter ki kurtul buradan. Hala ne oldu sana ya? Ya hadi babamı anladım o doğuştan böyle ama sen... ...ya nasıl görmüyorsun benim buradaki varlığımı? Artık ben bu insanlardan biriyim hala. Değilsin Ateş'cim, değilsin değilsin. Bu hayat sana göre değil. Yapma. Kendini kandırıyorsun. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ona? Eminim. Çünkü ben de bir zamanlar gençtim. Çünkü aynı hatayı ben de yaptım. Ve emin ol, o alıştığın hayat bir gün seni geri çağıracak. Ve o zaman arkanda bıraktıklarını üzmek, kırmak istemiyorsan bu çareyi bekleme lütfen ateş. Hala. Bak. Ben o sahte dünyada kaybolurken burada kendimi buldum. Bunu elinden almanıza izin vermeyeceğim. Ya hala. Sen bu hayatta benim mutluluğumu isteyen tek insansın. Bak. Ya benim mutluluğumu kabul et buna saygı duy. Ya da bu konuyu bir daha konuşmayalım. Ne olur. Anlamıyorsun Ateş gerçek. anlamıyorsun ben. Ayrıca bence ben değil de sen hayatına heba etmiş olabilir misin Allah? Bunu açmam lazım sonra konuşuruz ona. Efendim Gökhan. Yukarı... Efendim efendim daha yoksa satıyorum. Satıyorum.